It was a very easy victory for Fener.
Fenerbahçe'nin çok kolay bir zafer oldu.
And it was something that I expected after watching the last game against Eindhoven 2 weeks ago,
2 hafta önce Eindhoven'deki maçı izleyince zaten ben bunu bekliyordum, umuyordum.
where Fener were the better side, and today they proved again that they are stronger than Eindhoven.
Zaten Fenerbahçe şey olarak, güç olarak daha üstün bir takım Eindhoven'le karşılaştırdığımız zaman.
Şimdi ne düşünüyor artık bundan sonra Fenerbahçe'nin yolu açıldı mı?
What do you think about Fenerbahçe's perspectives? Is the way open for Fenerbahçe for the next futures?
Yeah, the future looked bright. That team is much more mature than a couple of years ago, and it looked very good.
Yol açık, yol açıktır bundan sonra. Fenerbahçe'nin 2-3 yıl evvelsiyle karşılaştığımız zaman çok daha olgun bir takım olduğundan dolayı yolu açık.
Özlem de giderdi, son olarak soralım. Geldi, özledi mi buraları?
Did you miss Turkey?
Of course, that's why I'm coming back so many times.
Tabii ki o yüzden buradayım zaten.
Thank you.
Hakan abi.
Adam.
Hakan.